Evet. Başka bir fikri olan yok mu?
Bora Bey, bence kara delikleri konu alalım.
Kara delikler. Evet arkadaşlar, hepimiz dikkatli dinliyoruz kara delikleri.
Evet yani
Buyurun. Buyurun Evren Bey. Buyurun.
böyle evrende olan, yaklaşan her şeyi içine çeken patlamış, sönmüş yıldızlar.
Evren Bey astrolojiden astronomiye mi terfi etti? Benim haberim yok.
Ya o terfi dönemi.
Ha.
Evren'in terfi dönemi. Şimdi kıyafetler falan da onda da bir terfi yaşandı. Sana ne oluyor Evren? Ne oluyor sana?
Benim bir fikrim var. Benim bir fikrim var.
Evet Ada. Seni dinliyoruz.
Fikrim şu. Stresle baş etmenin yolları.
Ya bin kere yapıldı Ada ya.
Patronum beğenmedi.
Bir bin daha yapılsa bence okunur.
Tuğçe Hanım, şunu üzülerek söylemek istiyorum ki haklı.
Fakat Adacığım yani bana sorarsan bence bu tek cümle olmalı. Yani hayatınızda size stres kaynağı olan insanları direkt hayatınızdan çıkarın. Bitti gitti.
Başka bir fikri olan var mı?
Bakayım. Baktım yok yok, fikirler tükenmiş bitmiş. Bora Bey, ben fikrimde ısrarcıyım.
Evet Ada. Toparla. Toparla.
Hemen, hemen toparlıyorum. Şöyle şöyle demek istiyorum. Diyorum ki bu yolları deneyelim. Tecrübe ederek. Tabii. Ne yapıyoruz biz? Oturduğumuz yerden çat çat çut çut yazıyoruz, bu kadar. Arada bir arama motoruna stresten korunmanın yolları yazıyoruz. O da bize ne diyor? Did you mean diyor. Bak ya, stresten korunmanın yollarını ararken insan daha çok stres oluyor. Ay ben anlatırken stres oldum ya.
Ada ben sana toparla diyorum, sen daha çok dağıtıyorsun, farkında mısın? Neyse. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Ada, sen bana şu stresi azaltmak için yapılan şeyleri bir listele bakalım. Ben bir göreyim. Tamam mı? Onun üzerine konuşuruz sonra.
Tabii tabii, liste hazır. Listeyi ben hazırladım. Hatta şöyle yapalım. Ben, siz, Tuğçe Hanım ve Rüzgar gidelim bu yolları deneyelim. Tecrübe edelim. Denemekten zarar gelmez. Bakalım bakalım strese neler iyi gelirmiş. Değil mi? Değil mi? Değil.
Yapalım. Dediğin gibi yapalım. Biz bir tecrübe edelim. Bu dörtlü yapalım bunu. Evet. Toplantı bitmişti arkadaşlar. Buyurun. <clears throat> Buyurun. Şimdi bunlar boks yapacaklar, streslerini alacaklar ve barışacaklar ha. <laughs> Yani ben bu plana dahil olduğuma inanamıyorum Ada.
Of Bora Bey, tartışmak mı istiyorsunuz? Canınız tartışma mı çekti?
Yok, yok Ada. Canım fena halde Çin yemeği çekti. Malum senin sayende boks yapacağız, bari açı açına yapmayalım. Bir şeyler yememiz lazım.
Ay Bora Bey, yemek dediniz, beni benden aldınız şimdi. Bora Bey, şurada ileride İtalyan restoranı vardı. Oraya mı gitsek? Hadi gidelim.
Hayır Ada, hayır. Benim her zaman gittiğim Çin restoranına gideceğiz, tamam mı?
Hayır, İtalyan yemeği yiyeceğiz.
Hayır diyorum Ada, bak senin için de bir değişiklik olur, tamam mı? Çin restoranına gideceğiz.
Tamam. Taş makas oynayalım. İyi olan kazansın. Hadi.
Yani sen hep böyle inatlaşacak mısın benimle? Bıktım ben senin bu inatlarından gerçekten.
Bora Bey, ben artık sizin asistanınız değilim.
Ne?
O yüzden sizin söylediklerinize uymak zorunda da değilim ben.
Ama ben senin hala patronunum. Bu şirketin de sahibiyim.
Aynen, hadi başlayalım. 3 olan kazanır.
Rezil ediyorsun beni peki. Hadi gel.
Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Kestim, kestim, kestim. 1-0. Bu oyunda iyi olduğumu söylemiş miydim? Şimdi söyledim.
Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz kim daha iyi. Hadi. 1, 2, 3. Ya işte bu oyun böyle oynanır. Yani senin bu kadar tahmin edilebilir olman hiç yakışmadı biliyor musun? Hadi. 1, 2, 3.
<laughs> Kaç?
2, 1.
2-1.
1, 2, 3. <laughs> Ya öyle gülünmez, böyle gülünür. Devam et. 2, 2. 1, 2, 3.
Ama böyle olmaz ki Bora Bey, açlıktan öleceğim valla.
Bence de Ada.
Yoruldum.
Ben de yoruldum.
Ahmet Bey'in siparişi.
Ben iletirim.
İyi günler.
Teşekkürler. Tabii ya. Benim çok iyi bir fikrim var.
Ne?
Heh. Heh, güzel.
Bravo.
İşte.
Tamam, şimdi benim siparişimi verelim.
Tamam.
Bir tane noodle. Evet.
Hı.
Bir tane de edamame. Bravo. Tamam. Gerçekten de çok akıllıca bir hamleydi. Tebrik ederim. O zaman yemekler gelirken biz de yukarıda konuşalım hadi hadi.
Siparişimiz alındı. Bora Bey siz yukarı çıkın. Zaten hemen gelecek. Yerken konuşuruz.
Peki, tamam.
Tamam.
Bekliyorum.
Hadi bakalım. Tam zamanında.
Ada Tözün değil mi?
Benim.
Buyurun. Şunu da şöyle vereyim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım. Hadi Ada, hadi Ada.
Bora Bey,
Ada.
size çok hızlı geleceğini söylemiştim.
Hızlı geldi gerçekten de. Evet işte bu. Evet.
Ay sıcacık.
Neyle o?
Zeytin yok Bora Bey, merak etmeyin.
Ha iyi o zaman güzel. Evet Adacığım anlat bakalım. Dövüştürerek nasıl barıştıracağız biz bunları?
Ay ne güzel, ne güzel. Cam tavan. <laughs> Bora Bey nasıl buldunuz?
Ateşe körükle gidiyormuşuz gibi geliyor bana biraz Ada.
Siz bana güvenin. Siz bana güvenin Bora Bey. Halledeceğiz. Çok işe yarayacak, göreceksiniz.
Göreceğiz, göreceğiz ama tam senlik bir hareket biliyor musun? Yani ben 40 yıl düşünsem bir çifti barıştırmak için boks salonuna getirmek aklıma gelmezdi.
Şimdi planımızı başlatalım. Yumruklar atılsın, sinirler yatışsın, aşk depreşsin.
Ya hoş geldiniz, gelin. Gelin arkadaşlar, gelin.
Ben kuruluyorum o zaman, çekime başlıyorum.
Yok, yok çekim mekim yok, hiçbir şey yok.
Şey, yani salonun sahibiyle röportaj falan bir şeyler.
O da yok.
Niye geldik o zaman buraya ben anlamadım ki.
Tabii ben açıklıyorum. Şimdi biz toplantıda ne konuştuk? Öfke, sinir, stres değil mi? Değil mi? Şimdi bu öfke, sinir, stresi burada bırakıp gideceğiz. Yani gidecekmişiz, değil mi?
Bora Bey biraz dümdüz anlattı. Öyle değil, ben anlatayım hemen. Şimdi bizim patronumuz Bora Bey. Bora doğru söz, koskoca Bora doğru söz. Her zaman ne der?
Nedir?
Ne der?
Ay ne der ya çok şey diyor ne bileyim.
Gözlem. Gözlem, gözlem, gözlem der.
Öfkeden arınmanın yollarını ilk önce kendi üstümüzde göreceğiz, gözlemleyeceğiz, deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Ondan sonra yazıya dökeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yani? Dövüşecek miyiz?
Yok artık.
Var artık, var artık. Ben sana kıyafet getirdim. Adada Tuğçe'ye. Hadi.
Hadi.
Hayır.
Hadi yürüyün.
Yok.
Alır mısın?
Hadi, hadi kıyafetini değiştir.
Alır mısın? Alır mısın yanına? Gel bakalım.
Kız yürü.
Gel bakalım.
Tuğçe Hanım yürüyün.
Gel, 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 gel.
Hadi yürüyün bakayım ya.
Korkma oğlum, bir şey olmaz lan.
Gel, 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 gel. Hadi, hadi Tuğçe Hanım. Hadi Tuğçe Hanım ne duruyorsunuz? Size söylenen yalanları düşünün. Yapılan haksızlıkları düşünün, tamam mı? Ne olacak onlara? He? Göz ardı mı edeceksiniz? Hayır, hayır. Size ezip geçmelerine izin mi vereceksiniz? Hayır, hayır. Tabii ki de hayır. Vurun ona. Ağzına burnuna vurun, vurun, vurun. Kırın ağzına burnuna. Hadi vur, hadi vur kızım. Hadi.
Öyle arkanı dönüp gitmek kolay.
Böyle ya. Ver.
Şş, bana bak, ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Şş, bir şey diyeceğim sana. Sen mi ikna ettin adayı bizi barıştırmaya?
Isın biraz, ısın.
Ha? Kız da şaşırdı tabii.
Isınıyorum, ısınıyorum.
Koskoca Tuğçe Dikman köpek çektiği sevgilisiyle barışmak istiyor. E tabii aramızdaki o muhteşem sırrı nereden bilecek? Bilemez ki harbiden. Sır demişken ne oldu bizim iş?
O iş olmuyor.
Ah! Oldur o zaman.
Alp var diyorum. Başında Alp var.
E kurtul o zaman.
Nasıl kurtulayım?
Neyse. Hadi. Benim neden burada olduğumuza dair en ufak bir fikrim yok Ada.
Hadi.
Ya stres atmaya geldik dedim ya. Siz beni dinlemiyor musunuz? Duymuyor musunuz Bora Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dinlemiyorsunuz. Yok yok dinlemiyorsunuz. Belli, belli.
Duyuyorum ben seni. Hadi, hadi. Madem stres atmaya geldik hadi. Dökül. Dök içindekileri. Hadi.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey. Ben sizi affedeceğim dedim ama tekrar asistanınız olacağım demedim. Tamam mı?
Oo, sen neden bu kadar sinirlisin ya? Tamam. Hadi stres atıyoruz madem. Susma, konuş. Konuş hadi, bana Meltem'den bahset. Ha?
Madem susuyorum nereden çıkarıyorsunuz bunları? He?
Ama bak, Meltem deyince bile gözlerinden ateş çıkıyor Ada. Tamam. Ne istediğini söyle bana.
Söylüyorum ama duymuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz Bora Bey, hiç.
Duyuyorum. İleri gittiğimi düşünüyorsun ve benden bir özür bekliyorsun. Doğru duymuş muyum?
Beni bu kadar önemsemeyin Bora Bey. Bir çalışanınız yani. Bu kadar önemsemeyin.
Söylerim bak, her şeyi söylerim.
Yeter be, yeter! Ben seni gebertmesini bilirim. Sen beni nasıl terk edersin? Ben Tuğçe Dikman'ım, anladın mı sen?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tuğçe.
Mahalle kavgasına çevirdiniz işi ya. Böyle olmaz. Biz centilmen centilmen stres atmaya geldik buraya ya.
Rüzgar. Rüzgar iyi misin?
Evren. <laughs>
Ne evreni oğlum? Bora ben, Bora.
Patron.
Çıldırtıyor beni ya.
Bora Bey bakın. Bakın çıldırtıyor dedi yani aşkından delidir. Anladılar. Aşkından deliriyorlar, anladılar.
Yok ben soyamadım. Ben soyamadım, seni geberteceğim.
Saçma sapan konuşma, ayır Ada. Demek ki neymiş? Boks salonu stres atmak için doğru bir yer, mekan değilmiş değil mi?
O zaman şey yapalım.
Heh, ne yapalım?
Centilmenlik geri boksör sarılması yapalım.
Heh, tamam, çok güzel fikir, gel. İttir.
Patron.
Ortada buluşsunlar hadi.
Hayır ya.
Ya beni haşat etti bu. Ben buna sarılmam. Hayır. Tamam.
Ben çok meraklıyım sana sarılmaya çünkü.
Tamam işte sarılmayalım, ne güzel.
Hadi.
Ya ne var sarılmakta ya? Centilmenlik boksör sarılması bu.
Tabii.
Bu boksör sarılması ha?
Centilmenlik sarılması. Güzel şey. Sinir, stres, öfke hepsi gidiyor. Tamam. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Hadi.
Centilmenlik sarılması. Hadi kıza sarıl. Hadi centilmenlik sarılması, boksör sarılması hadi.
Hadi.
Yok abi ben almayayım. Sağ olun. Yok.
Yetmedi sana herhalde. Ben yok.
Hayır Tuğçe. Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Gözü göz değildi o kızın. Ben ilk gördüğümde anlamıştım zaten.
Sıcak, sıcak.
Tabii çocukluğunu bildiğimiz için insan duygusallaşıyor. Farklı bir şekilde düşünemiyor. <laughs> Öyle değil mi Belmacığım?
Öyle. Öyle.
Hayır, Ada çok kez söylemiş de tabii kimse inanmayınca.
Tabii canım. Ada sürekli söylemiş. Ama Bora Bey ne yapmış? Gerçeklere kulaklarını tıkamış böyle, tıkamış gerçeklere kulaklarını tıkamış.
Bizim Ada çok öngörülüdür. Yani biz onu öyle yetiştirdik Zafer Bey. Şimdi Bora Bey baştan Ada'ya inansaydı, güvenseydi bu yaşananların hiçbiri yaşanmayacaktı.
Bizim kızımız hemen öyle herkese güvenmez.
Bu Bora da konduramadı demek ki. Yani çocukluğunu bildiği için birlikte büyüdüler çünkü o yüzden.
Kusura bakma Zafer'cim, konuşmayayım diyorum ama daha fazla dayanamayacağım. Pardon da sizler neyi ima etmeye çalışıyorsunuz acaba? Ada şöyle, ada böyle, ada anlamış, o anlamış. Benim oğlum, yakışıklı Boracığım da her şeyi gayet iyi anlamış kendi zekasıyla.
Ada olmasaydı zor anlardı. Ay yeter artık söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum da yani.
Söyleme sen bir şey.
Bırakın söylesin.
Ha söyleyeyim mi? Ay durun o zaman. Ben
Yasemin, ablam bak çok da sıcak oldu. Belma Hanım'a da sıcak bastı biraz sanki. Sen koş mutfaktan hepimize böyle birer büyük bardak soğuk su getir. Bir güzel içelim Meltem'in üzerine.
Getireyim. Bana da ateş basmıştı, ateş.
Ay.
Soğuk su getir Yasemin. Kahve yap Yasemin. Ben evin hizmetçi. Ben neyim bu evde ya? Her şeyi, her işi ben yapıyorum ya. Anam! Anam! Alo, Rüzgar. Ne yaptın? Konuştun mu?
Yasemin ablacığım, konuşmak ne kelime. Vallahi yıktım geçtim ortalığı.
Ne diyorsun? Anlat çabuk. Anlat anlat.
Önce bir güzel Tuğçe'yi terk ettim. Sonra aldım adayı karşıma. Dedim kızım böyleyken böyle. Seni seviyorum kadın.
Allah! Ne diyorsun ya? Aferin sana. Aferin sana, sende iş var, aferin sana.
Yes!
Yes mi? Kime yes? Ne diyorsun oğlum?
Yani bende iş var. İş var tabii ki ama adada yok. Yani ada istemedi. Red yedik yine. Kalbim o kadar kırık ki Yasemin ablacığım, cümlelere dökemem. Paramparça.
Deme be.
Ama ben inanıyorum. Yani senin desteğinle de olacağına çok inanıyorum. Ya öyle ilk seferde pes etmek olmaz yani. Delikanlı adama sığmaz.
Evet. Evet Ayşe ablam ya.
Ayşe abla mı?
O var ya o Hızır abi. O Hızır abi senin ayaklarına kapanacak ablam. Ben inanıyorum. Aldatmak ne demekmiş canım? Sen kimsin? Ay, yukarıda Allah var ablam. Öpüyorum ablam. Sen inayetine şey sahip çık. Çık sahip çık ablam.
Yani yalancı damatları olmasan aslında eğlenceli bir aile biliyor musun Rüzgar?
Ay kesin bir şeyler oluyor bugün. Yani önce Tuğçe ile Rüzgar ayrıldı. Sonra onlar bir kayboldular. Sonra geri geldiler dayak yemiş gibi. Ay ne oluyor ya? Ada? Adacığım? Ya bana biraz anlatsana. Yani ben düşündüm düşündüm. İşin içinden çıkamadım. Yani ne oluyor? Ben anlamadım.
Düşündün, düşündün. Düşünme. Hayatına böyle büyük değişiklikler yapma. Aa Pırıl. Teessüf ederim. Düşünme sen.
Ya bunun da burnu kalktı. Ama...
Ben nasıl çağıracağım Rüzgar'ı ya? Ah Rüzgar, ah Rüzgar. Beni bunu yapmak zorunda bırakıyorsun ya. Allah seni kahretsin. Boynun altında kalsın inşallah. Alo teyzoş.
Oy teyzesi kurban. Ne oldu, bana müjdeli bir haber mi vereceksin? He? Baktın mı şöyle Rüzgar alıcı bir gözler? Düşündün mü bir daha? Söyle bakayım.
<laughs> Bakabildim, bakabildim. Ben de seni onun için aramıştım teyzoşum. Ben Rüzgar'a bir şans daha vermeye karar verdim.
Tabii. Allah! Allah! Kız seni! Yemin et! Vallahi mi? Allah sana şükür olsun. Konuşacaksın yani Rüzgar'la. Ha? Gidip konuşacaksın yani, he mi?
Ya yok, yok. Şimdi orada sen devreye giriyorsun teyzoşum. Şimdi ben gider konuşursam çok istekli gözükürüm. Öyle olmasın, biraz nazlanayım değil mi? <laughs> Şimdi sen onu arasan, desen ki evde buluşsanız, bir yemek memek yeseniz. Hani bizi orada bir araya getirsene, olur mu? Ama benim haberim yokmuş gibi hani.
Tabii. Ben konuşurum, ne demek ben <laughs> ararım konuşurum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Allah'ım yeğenimin bahtı bana benzemeyecek ya Rabbim, sana şükürler olsun. Kapat. Kapat, ben Rüzgar'ı arayayım, Sarı'yı arayayım, kapat.
Ne kadar isteklisin teyzoşum, tamam. İyi ki de aramışım seni. Hadi bay bay, tamam bay bay, kapattım. Allah'ım sen büyüksün.
Rüzgar.
Yasemin ablacığım.
Müjdemi isterim Sarı. Müjdemi isterim. Bu akşam Ada'yla evde buluşuyorsunuz.
Ada benimle buluşmak istiyor.
Evet, evet.
Yani peki bunu neden kendi bana gelip söylemedi?
Ay istekli görünmek istemedi. Tabii şimdi o kız tarafı sonuçta. Düşünmüş, taşınmış. Demiş ben bir Rüzgar'a bir şans daha vereyim, bir onunla bir görüşeyim demiş. Bak önemli olan bu kızım.
Yasemin ablacığım ben gerçekten çok teşekkür ederim. Yani bir tanesin sen, yani bir tanesin. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Öyleyimdir. Söylemesi ayıptır. Ha, Rüzgar bak sana ne diyeceğim ha. Güzel giyin böyle. Afili giyin, şık giyin yani. Bir özendiğin bezendiğin belli olsun. Ha, tamam.
Tamam. Tamam peki tamam.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar benim ayakta duracak halim yok. Odamdayım.
Ben de odamdayım.
He, benim odam yok. <laughs> Ben masama gideyim.
Pişt, pişt, pişt. Baksana bir. Bir gün de beraber gidelim mi?
Nereye?
Bilmem. Sinemaya, tatile, yemeğe.
Yuh ama ya, yuh.
Aklını başından aldım galiba. Senin masan orada değil. Burada. Nereye?
Cehenneme gelir misin?
Sinirlenince ayrı bir tatlı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Çekil, çekil, çık. Bora Bey. Bora Bey çok acil konuşmamız lazım.
Ben sana gel dedim mi Ada?
Yok ben bir an heyecanlandım, odanıza daldım. Panik atak.
Biliyor musun hayat seninle her an Luna Park'ta olmak gibi Ada.
Oo, bakın bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çok iyiydi, bunu bir daha yapın. Bir dahaki sefere bir daha isterim. Bora Bey, bugünkü boks olayından sonra...
Yaparım. Boks faciasından sonra demek istedin galiba. Çünkü bir şey beceremedik.
Bora Bey yani isimlere takılmayalım ya. İsimler önemli değil, olay önemli. Olaya odaklanalım. Olayımız şu. Bugünkü boks olayından sonra benim Tuğçe ile Rüzgar'ı barıştırmak boynumun borcu oldu. Boynumun borcu oldu vallahi artık yani.
Ne güzel, ne güzel borçlar. Yani sen bu boks faciasının, boks olayının kötü fikir olduğunu kabul ediyorsun yani. Hı? Buradan bunu mu anlamalıyız?
Yani böyle kötüyü yaşaya yaşaya iyiyi buluyoruz, doğruyu buluyoruz.
Hı. Ne güzel.
O yüzden tecrübe oldu. Ben attım cebime onu. Bir daha da tekrarlanmaz. Ben alırım dersimi.
Bravo.
Neyse Bora Bey. Ben diyorum ki bir yemek organize edelim benim evde.
Hı. Hı.
Rüzgar'ı çağıralım.
Rüzgar'ı çağıralım.
Hı.
Yemek organize edelim.
Tabii.
Kim çağıracakmış Rüzgar'ı?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
<laughs> Yani ben geldim o yemeği, Rüzgar'ı da çağıracağım ha? Bu mudur?
Siz gelmiyor musunuz?
Ben geliyorum. Anlaşma gereği. Gelmek zorundayım ama Rüzgar'ı çağıramam. Yani sen bana kumpas mı kurdurtacaksın Ada?
Ama Bora...
Aması maması yok. Şirket içinde ama diye bir kelime yok. Bin defa söylettirme. Ben Rüzgar'ı ikna falan edemem Ada. Kendi başının çaresine bak.
O zaman gideyim.
Tabii git. Şimdi giderken kapıyı çalarak çık bakalım.
Hı?
Kapıyı çal öyle çık. Çıkabilir miyim de. Dene bakalım. Yapabiliyor musun?
Çıkabilir miyim?
Heh, çıkabilirsin.
Çok değişik adamsınız Bora Bey.
Oluyormuş bak. Yapınca oluyormuş. Öğreneceksiniz hepiniz şu kapı çalma olayını. Bir de Rüzgar'ı çağıracakmışım.
Aa, Tuğçe Hanım uyudunuz mu?
Hmm.
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım kalkın, uyunacak zaman mı ya?
Ya Ada git başımdan ya.
Aa, ne demek o? Ben sizin için neler yapıyorum, sizin bana yaptığınız muameleye bakın. İyi, iyi o zaman, iyi. Siz akşam yemeğe gitmeyin o zaman.
Ne yemeği?
Rüzgar'la.
Ya adamla birbirimize girdik az önce gördün. Nasıl olacak o iş?
Çok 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 basit olacak, hiç merak etmeyin. Erkekler kendilerini özel hissetmek isterler. Siz de Rüzgar'a kendisini özel hissettireceksiniz. Bu kadar. Bu kadar basit. Onun için hazırlanacaksınız, mutfağa gireceksiniz, yemek yapacaksınız. En sevdiği yemeği yapın mesela. Sarma. Sarmayı herkes sever ya. Sarma sevmeyen var mı? Siz? Onlar herkes seviyor bence şu an sarma. Ben seviyorum mesela.
Ya Bora konusunda seni dinledik, olanları gördük. Ya şimdi işe yarayacağı ne malum ya. Of.
Evet, o durum biraz karışıktı ama şu an iddialıyım. Ya Tuğçe Hanım, Rüzgar'dan bahsediyoruz ya. Ne kadar karışık olabilir ki?
Ay, Rüzgar'la yemek yiyeceğime sevineceğim de aklımın ucundan geçmezdi.
Tuğçe Hanım, Bora Bey'in dediği gibi mırıl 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 mırıldanmayı bırakıyoruz. Mırıldanmayı bıraktıktan sonra kalkıp evimize gidiyoruz. Bir duş alıyoruz, güzel güzel giyiniyoruz, hazırlanıyoruz. Sonra yemek. Hadi.
Ya böyle iyi işte, buradan gideriz direkt.
Olmaz. Ne dedim az önce? Ben az önce ne dedim?
Ne? Ne dedin?
Çocuk kendisini özel hissetsin. Öyle düşünsün, onun için hazırlandığınızı düşünsün. Hatta bu da yetmez. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Yemekte siz güzel bir fotoğraf çekilin. Salın sosyal medyaya. Salın. Ortalık alev alsın tabii. Her like mutluluklar turist. Hashtag turist. Tabii. Ya da yok. Şöyle yapalım. Arttırıyorum. Siz birbirinizi öperken bir bumerang videosu çekin.
Video deme bana. Bak bana video lafı etme artık. Bana kimse video lafı etmesin artık ya.
Oo, çıldırmış.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.